Ay ay nereden bulaştık bu pis boyaya bilmem ki. <laughs> Rahmetli eşiniz Hande Ateş'ine benziyormuş. Aa evet e, yandan benzerdi. Ben Hande Ateş'inden daha güzelim bir kere. Aa tam da buldun yani benzetecek kadını taburcum. ay, ay pardon Ömür O kadın Hande'den çok Freddy Krueger'ın ameliyatla kadın olmuş haline benzerdi. Sen şimdi görürsün Freddy'nin kabusunu. Uza uzak yapma bana geliyor ya. Bana geliyor yapma. Kapı çalıyor. Ben kapıya bakayım. Anlaşılır mı? Hadi ha. kanka, gel kanka, tamam. Ha. Ne oldu? Gel. Ceketi meketimi aldım da gel. <gülüyor> Hadi sus. Öpüyor muyuz? Herkese merhaba. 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 Ne oldu kanka? Feyzullah Bey'in evleri için bir şeyler bulabildin mi? He işte şöyle bir şeyler yaptık sayılır. Hmm. Bu hanım kim? Mürüvvet. Yani benim mürüvvetim. Nasıl yani anlayamadım. Ha şimdi anladım. Masara yine kız buluyorsunuz öyle mi Enkur Hanım teyze? <gülüyor> <gülüyor> e maşallah yani piyasadaki belalım şarkılarından bile daha fazla kız buluyorsunuz Masara. Ay tövbe tövbe. Masara ne buldum seni hiç mi hiç ilgilendirmez. Ee, de, kanka artık gidelim mi? Önder Bey bizi bekliyor. Daha tamam tamam gel şu dosyayı da maketi alalım. Ha, kanka <laughs> e, yolda seninle çok önemli bir şey konuşacağım. Tamam konuşuruz. Tamam. Sen şu maketi tamam, al bakalım. Tamam. Ruhum. Sen gelmiyor musun? Hayır hayatım sen git ben evde kalacağım. Evimizi bu canavarlara teslim edemem. Evet tamam ama ne olur sen de burada kimseyi çıldırtıp delirtme. Eh oh, madem sen öyle istiyorsun öyle olsun. <laughs> Aa, ay bunun gözleri de görmüyor artık. Annesinin öpücüğüne havaya öptü benim salak oğlum. Şşş Masar! Dur biraz oğlum nereye? Bak bak mürüvvet senin için geldi. Mürüvvetimi görmek istiyordun ya şimdi otur mürüvveti bol bol seyret. Terbiyesiz! Her şey o Müfit bodurun başının altından çıkıyor. O ne yer cücesi o! Yok canım artık o kadar da değil anne. O kadar değil de ne kadar? Akdeniz bitki örtüsü kılıklı herif. Her şey apaçık ortada işte. Abin resmen o Müfit denen yer cücesinden etkileniyor da evlenmiyor. Ama ben kararımı verdim. Abinden önce Müfit'i evlendireceğim hadi bak. Bunu yapamazsın anne! Yaparım bilirsin. Şimdi gidiyorum ama seni son kez uyarıyorum anarşik herif. Yavukluğumdan uzak dur! Yahu Menkübe Hanım senin yavukluğun değil! Değil ama yakında olacak! En güzel beyaz onun gelinliği, en güzel lacivert benim damatlığım, en güzel da sen olacaksın! <laughs> Yürü! Helal olsun vallahi! Bu yaşta Menkübe Hanım'ın peşinden koşan bir sürü erkek var! Birilerinin peşinden gençken bile kimse koşmuyor! <laughs> Salak! Ben istesem erkekleri peşimden Avrasya Maratonu gibi koştururum! Ama gerek görmüyorum. Ah, olmaz, ay, ay, olmaz. Aa, aa. Anne, Müfit Bey'i dünyada elendiremezsin. Sana ne kızım? Ay, sana ne oluyor? Ya, alt tarafı bir Müfit. E, e tabi, bana ne oluyor ki? Yani evlendirirsen evlendir. Ben öyle birden tepki olarak şey ettim. Şunlara bak, ana kız kendi aralarında bile birbirlerine üç kağıt yapıyorlar. Vakit kaybetmeden hemen Müfit'e kız arama çalışmalarına başlamamız lazım. Hela süt bulacak kadar zamanımız olmadığından artık ne çıkarsa baktığımıza. Oo sevgili kayınvalideciğim. Hayatımda ilk defa sizinle aynı safta yer alacağım. Ve müfitin evlendirilmesine destek olacağım. Evet önce... ...Masar için stoklamış bulunduğumuz elimizdeki kısmet adaylarına bir bakalım. Oh, oh şuna bakın hele kocaman bir defter dolusu kadın stoklamış. canım şuna bak hele, nasıl da çırpınıyor. Hah, şu kız fena değil işte. Aa. Ee, ee, bu telefon sinyal sesi vermiyor. Ee, arızalıdır anneciğim. Ee, sen boşuna yorma kendini, ee, kısmet değilmiş. Ne yapalım? Yok canım, seni hazır karga seni. Peki buna ne diyeceksin? Allah Allah! Aa, ay telefonun fişi çıkmış ayol! Ayağıma dolanmış! Allah Allah! Gerçi bu kız da... ...medyanın dikkatini çekip ünlü olmak için... ...mezbahalar müdürlüğünün önünde soyunmuştu ama... ...boş ver güzel kız. Müfit gitti gider... ...böylece Junior Cadolos Firdevs bana yaptıkların cezasını bulmuş olacak. Alo! Zeynep Nur Hanım'la görüşecektim efendi. Nasıl? Evlendi mi? E, peki boşanmayı falan düşünüyor mu acaba? Terbiyesiz telefonu suratıma kapattı bunu kaçırdık dört yedi ah çalıyor alo ah, merhaba laleciğim ben menkıbe hayırlı bir iş için aramıştım <laughs> yok yok masar değil ama en az onun kadar değer verdiğim biri onun kankası böyle sırrım gibi ay çok da yakışıklı canım. Allah'ım ne olur olmasın ne olur. Bak istiyorsan damadı kaptığım gibi getireyim sana. Ne? Ne? Evlendin mi? E şunu daha önce telefon edip söylesene be kızım. Ya ben de o zaman senin adını defterimden silerdim ya. Aman. Hay ne kadar münasebetsiz insanlar var canım. E, anneciğim hiç boşuna uğraşma. Bak kim elini atsa boş çıkıyor. Hem belki de Müfit Bey'in sevdiği biri vardır değil mi ama? Olamaz mı yani? Müfit'in. <laughs> hangi salak onu ister ki? Eee <laughs> ne yapalım? Her çürük malın böyle bir gerzek alıcısı çıkıyor işte. Ee, kanka söyle bakalım, ne anlatacaktın sen bana? Bakma sen, sen benim en eski, en iyi ve en delikanlı arkadaşım. Canım benim kankacığım sağ ol, sen de benim için öylesin. Ya, sağ ol. İşte bu yüzden ben senin kardeşin Nazar Azar değmesin. Ne arkadaşlar var ya? Ama ben... Duysan, hayatta inanmazsın. En yakın arkadaşının kız kardeşine sarkan iğrenç herifler var. Düşünsene, en yakın arkadaşının kız kardeşi. Bana böyle bir şey olacak, Perk, perk, ben, ben anında Lama gibi adamın suratına tükürdüm ben Neyse sen bana ne anlatacaktın? Mini takımı diyorum ya <laughs> Almanya'yı nasıl devirdik ama <laughs> Kanalımıza abone olarak ya, tüm abi. videolardan Olur. anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruh sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh sacını ölmemiş. El